Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 3 oynuyoruz. Yani Call of Duty Black Ops 3 oynuyoruz. Combine map'inde oynuyoruz inşallah. Combine map'ini de size göstermiş olurum. Zaten çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum. Tabii ki de biliyordur diyemem. İlla ki bilmeyenler vardır. Şimdi bir dakika. Kuda. Kuda hiç oynamamışım ben. Biraz oynayacağım. Kuda ile oynayacağım. Güzel silah gibi. Kuda ile oynayacağım. Taktik olarak EMP değil de Trophy System kullanmak istiyorum ama o da Smoke Screen kullanalım. Şu ikisi en iyi arkadaşlar gibi duruyor. Şuradan camo. Ve tamam. Şimdi tek yapmamız gereken şey, bir dakika. Bana o yenilik şuradan. Of. Tamam, başlıyor Combine map'i. Var. Şimdi Glitch diye bir adam var. Yani özelliği Glitch olan General. Neyse, adları okuyayım. Gravity Spikes. İki tane, üç tane Gravity Spikes var bizim takımımızda. Olabilir. Ben de başlangıçta böyle görüntüler kötü oluyor. Ardından düzeliyor. Azıcık bekleyeyim. Şöyle E, F falan. Al onu. O trip mine al. Tamam. Dur şimdi. Ben demin o bıçağı nasıl çıkardım? Ben o bıçağı nasıl çıkardım? Allah. Oh. Devam edelim. Hastayım. O yüzden ikide bir elim cebimde derken elim cebimde değil. Aslında ellerim şeyde ve şu an burnum kaşınıyor. Tamam, kaşıdım. Gidelim. Öyle. Arkadaşlar şurayı tekrar dolmaları için yapmış herhalde. Hani yok. Arkadan tekrar dolaşıp aynı yere düşman için gitmek sabır ister. O böyle abo kendine patlattı sana. Neyse. A o eh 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 be ya eh eh.
Öldürdük. Evet. Ha ha. Uy, uy, ola, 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 ola. Öldürdüm. O silah iyiymiş be. Öyle. Şöyle geç, geç. I am not. Oh. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bana her zaman olan bir şey. Siz de öbür videolarıma bakarsanız veya Minecraft videolarıma veya Battlefield videolarıma genelde sabah saat 11.40 civarında, hani 11.40'da ezan okunduğu için arkadaş, ezan okunduğu için ben de videolarımı 11.30'da genelde 11.20'de 28 gibi başlıyorum. Ya 11.30 gibi başlıyorum. 12'ye 20 kala çalıyor. Ondan sonra hemen çok kısa bir işlemden sonra hemen YouTube'a atıyorum onları. YouTube'a yükleniyor öyle. Kendi saat gidişle. Şimdi bence tüm specialistler açık diyemem. Yani levelime göre 31 levele kadar ki tüm şeyler açık specialistler. Çünkü ben specialistleri değiştire değiştire bu oyundaki tüm specialistleri denedim yani. Kendim deniyorum. Seviyorum denemeyi çünkü. Şimdi uy, uy, wow, öldürdük. Çok garip garip sesler çıkarttığımın farkındayım. Da o Spectre sen ne ayaksın oğlum? Neyse 49 ayak. Hop. Oo, benimki tekme atıyor. Ölüsü tekme atıyor kız. Baba ama sen arkam görüyor musun? Arkamda doğdu. Arkamda doğdu. Obo ben koşan adamı vuramıyorum. Koşan adam arkadaşlar. Tamam. Grab spike boom. Hadi. Uf, oley tamam. Kendi kendini kurtarın diye tarihe geç. Şöyle bir yere pustum. Aslında pusmadım. Ben girdim. Ama diyeceğim. Şimdi sizin orada olduğunuzu ben biliyorum. Şuradan çıktım dedim. Heh. Bak görüyorum. Bak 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 bak. Bak kafasına sıktım ölmüyor. Kafasına kafasına sıktım.
PC'de oynuyorum arkadaşlar. Ya bilgisayarda GTA 5 videoları da çekeceğim. Tabi bugün değil, yarın. Büyük ihtimalle. Çünkü yarın cuma, okulun en rahat günlerinden biri. Ya okul bir de son ilk iki derse girmiyorum. Toz alerjim var diye. Aslında giriyorum. Ama toz alerjim olduğu için ne olacak bilmiyorum. Evet. Duydunuz. Uy. Smoke. Smoke. Re. Bir şaka da yapalım. Öldüremedim. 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 Uy adam nasıl dönüyor? <coughs> Dönme yok ki. Ben ikide kaydımın farkındayım. Şaftım kayboldu. Wow. Şimdi ben orada hiç vuramadım. O adam oldu şöyle. Şöyle vurdu. Kaç kilimiz var? 4. En azından sonuncu değilim. Geçen videoda sonuncuydum. 5 level adam vardı ve benden daha iyi oynuyordu ve daha iyi eşyaları vardı. Allah aşkına şu pembelik nedir ya? Herkese pembe çıkıyor. Yeşil yok mu oyunda? Turuncu hadi bak, turuncu. Call of Duty Black Ops 3 yazısı olan böyle bir silah şey olsa ne kadar güzel olurdu. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.